Herkese merhaba. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Çin sosyal medya ağı Sina Weibo'da 130 bin takipçiyle fenomen olan Xiaoren isimli kadın, bir günde 3 estetik operasyonu geçirmesinin ardından, çoklu organ yetmezliğine bağlı solunum yetersizliği nedeniyle hayatını kaybetti. Çin sosyal medya ağı Sina Weibo'da 130 bin takipçiyle fenomen olan 33 yaşındaki Xiaoren isimli kadın, bir günde 3 estetik operasyonu geçirmesinin ardından oksijen yetersizliği sonucunda öldü. Sosyal medya fenomeninin ameliyat olduğu klinik, operasyonlar sırasında hata yaptığını kabul etti. Sosyal medya fenomeni Xiaoren, yakınlarının iddiasına göre Mayıs ayında Zhejiang eyaletindeki bir klinikte bir günde 3 estetik ameliyatı birden oldu. Üst kol ve karın bölgesinden yağ aldıran ve göğsünden operasyon geçiren Xiaoren fenalaştı. Aylarca tedavi gören Xiaoren, çoklu organ yetmezliğinden öldü. Operasyonlar sırasında hata yaptığı kabul eden klinik, yetkiler tarafından mühürlendi. Yakınları, kliniğin rahatsızlanma sürecinde de hastayla ilgilenmediğini iddia ederek yöneticileri ve doktorlar hakkında 1.200.000 TL değerinde tazminat davası açtı. Kısa süren hayatı sosyal medyada insanların ilgisini çekmeye çalışmakla geçen Xiaoren, en büyük ilgiyi ölünce gördü. Ölümüyle ilgili olarak açılan bir hashtag, 600 milyondan fazla görüntülendi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.